Müsteşar Bey, adamınız mekanda. Çıkışta adamınızı vereceğim. Tayfun'u alacağım.
Welcome Mister Dost.
Hello. Türkler çok iyi çalışıyorlar, öyle değil mi Missus Queen? Buraya gelirken böyle bir gece hayatı hayal etmemiştiniz.
Görevimiz. Parasıyın işlemi bittikten sonra transfer için hazır olacağız.
Okey. Hoş geldiniz. Merhaba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.